Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte erişte yapıyorum. dört su bardağı unumu mutfak şefimin içerisine ekliyorum. Üzerine de dört adet yumurtamı beyazıyla sarısını karıştırarak ilave ediyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip kontrollü bir şekilde hamurumu yoğurmaya, karıştırmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi karıştıkça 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 hamurumuz kıvam alacak. Bu ölçüler tam ölçülerdir. İstediğiniz şekilde bir su bardağı unla bir adet yumurtayı artırıp eksiltebilirsiniz. Beze sayınız artar. Ee, burada dört bezemiz çıktı. Ha, bezelerimi yapıyorum ve dinlenmeyi bırakacağım. Kapaklı bir kaba koyup on beş yirmi dakika kadar dinlenirse daha kolay açmamızı sağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bezelerim oldu. Orta büyüklükte beze elde ediyorum ve hamurumu açıyorum. Açması emin olun dinlendikten sonra çok kolay ve pratik oldu. Beni zorlamayan bir hamur oldu ki içerisine hiç su katmadığım halde yumurtanın kıvamı yeterli geldi. Bezelerimi açtım. Önlü arkalı ters düz ederek kontrollü bir şekilde kurutuyorum. Ama bu kuruluk, e, bıçak kesebilecek kadar kuruluk olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kuruyan yufkalarımın kalınlığını da görüyorsunuz. Eldeki duruş şeklini de görüyorsunuz. Bu kıvam tam yeterli kıvam oluyor. Orta kalınlıkta bir hamur yaptım. Eriştelerimin kalınlığını iki parmak olacak şekilde ayarlayıp kesmeye başlıyorum. Uzun şeritler halinde yapmış olduğum eriştelerimi yatay bir şekilde de kesmeye başladım. Ee, eriştelerin kalınlığını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kimisi çok kalın sever, kimisi çok ince sever. Ben orta kalınlıkta sevdiğim için bu ölçüde yapıyorum. Hamurlarımı kuruttuğum için arasına herhangi bir un sermiyorum. Keserken de yapıştırma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Ben hamurlarımı yaptıktan sonra kurutuyorum. Kuruttuktan sonra kesiyorum eriştemi. Eriştelerimi de tekrar bir daha kurutuyorum. Sonra kuruyan eriştelerimi fırınlıyorum. iki yüz derecelik fırında kontrollü bir şekilde fırınlıyorum. Ee, böylelikle tam kurumuş, e, ve fırın tadını almış bir erişte elde ediyorum. Yani erişteleri keserken ha-, bezeleri tekrardan saçta önlü arkalı pişirmenize de gerek kalmıyor. Bu, bu yöntem daha pratik ol-, oluyor. Gördüğünüz gibi eriştelerimi kestim. Kuruması için yine seriyorum. Bir dört beş saatin sonunda da eriştelerim iyice kurumuş olacak. Kuruyan eriştelerimi fırın kabımın içerisine alacağım. iki yüz derecelik fırında hafif pembeleşene kadar, e, fırınlayacağım. Gördüğünüz gibi eriştelerim çıktı. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın.